Efendim çekirdek. Bazen futbol karşılaşmalarında, bazen misafirlikte önümüze koyar, çıtlatır çekirdek yeriz. Ee, güzel zaman geçiririz. Ancak bu güzel zamanı geçirebilmek için yeni bir güzellikten söz edeceğiz. Ee, çok özel bir çekirdekten söz edeceğiz. Ancak biz bu çekirdeğe değinmeden önce e, beyefendiyi tanımak istiyoruz. Merhaba efendim.
E, Merhabalar, e, benim ismim Mehmet Güçlü, ziraat mühendisiyim. E, Ahmet Erkan Tarım Ürünleri'nin üretim sorumlusuyum.
Evet, şimdi aldığımız habere göre çok özel bir ayçiçeği çekirdeği yetiştirdiğinizi duyduk.
Evet.
Bize bu konuda bilgiler verir misiniz efendim?
Tabii ki e, biz e, Palancı bir diye bir çeşit üretmekteyiz. E, bu ürettiğimiz çeşit e, hibrit bir çeşit. E, Adapazarı'nda genel anlamda beş bin dekarın üzerinde bir ekilişimiz var. Sözleşmeli olarak çiftçilerimize ektiriyoruz. Türkiye genelinde on üç bin dekar gibi bir alanda e, ekiliş yaptırdık bu yıl. Önümüzdeki yıl e, daha da büyük bir alanda yapacağız inşallah.
Yapacağız. Şimdi hibrit dedik, bunu herkes bilmeyebilir.
Evet.
Bu konuda bir bilgi verir misiniz izleyicilerimize?
Tabii ki hibrit e, ayrı anne ve babanın e, birleştirilmesinden, yani melezleme yapılmasından e, sonra elde edilmiş yüksek verimli bir çeşittir.
Hı hı.
Hibrit dediğimiz olay budur.
Şimdi halk dilinde bir genetik e, konuşması var.
Hı hı.
Yani özünle oynanma.
Evet. G D O dediğimiz, hayır, hiç alakası olmayan bir şeydir.
E, bunda öyle bir şey, evet. Evet.
Bu sadece piyasa koşullarına uygun, istenilen özellikleri taşıması adına farklı ana ve babalardan elde edilmiş F bir dediğimiz bir döldür. Yani bu hibrit dediğimiz olay budur.
Peki siz bunu e, bilimsel olarak ortaya çıkarıyorsunuz.
Evet.
Sonra bunu bir dölleme mi yapıyorsunuz?
Evet.
Ne oluyor da bir özel tohum durumuna geliyor?
Şimdi biz e, Palancı bir dediğimiz çeşidi önce Trakya Tarımsal Araştırmaya ait olan hatlardan e, ana ve babaları alıyoruz. Bunları bir üretim sahamız var. Tohum üretim sahamız, ebeveyn üretim.
Kendiniz ayçiçeği yetiştiriyorsunuz değil mi efendim?
Tabii. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Üretiyorsunuz orada sonuçta.
Evet. Yalnız normal çiftçinin ürettiği şekilde değil. Biz şimdi altı sıra ana, iki sıra baba olarak üretim sahamızda babaları ayrı, anaları ayrı ekiyoruz. Tabii arı yardımıyla dölleme yaptırılıyor, e, ve bunun sonucunda Palancı bir dediğimiz çeşidi elde ediyoruz.
Döllenebilmesi adına.
Bunu da e, eleme tesislerimizde güzelce temizledikten sonra sertifikasyon merkezine, tohum tescil sertifikasyon merkezine gönderiyoruz. E, çimlenmesini yüzde seksen beşin üzerinde çimlendiği zaman sertifikalı tohum özelliği taşımış oluyor.
Nedir bu çimlenme özelliği?
Çimlenme özelliği şimdi e, tarlaya ektiğimiz tohumun e, yüzde miktarının en az yüz tohum ektiniz diyelim, seksen beş ve üzerindeki çimlenme olduğu zaman sertifikalı tohum özelliği taşır. Onun haricinde kabul görmez. Veyahut da işte ölü tohum olabilir. Yani her tohumun çimlenme yeteneği.
ölçülür.
Evet. Şimdi ben arada sorular soracağım size.
Genel anlamda bu. Tabii, tabii buyurun.
Çünkü genelde izleyicimiz der ki şunu niye sormadın diye. Biz gözden kaçmasın bazı şeyler diye.
Estağfurullah, buyurun tabii.
Siz burada bir e, soy ağacından yararlanıyorsunuz. Yani iyi bir ürünü seçerek, harmanlayıp kendi e, alanınızda yetiştiriyorsunuz.
Hı hı. Tabii ki.
Onların özel seçilmişi olarak da bunları dediğiniz isim altında tohum haline getiriyorsunuz ve bunları e, üretici köylümüze sunuyorsunuz değil mi efendim?
Tabii ki. Sunuyoruz, evet, evet.
Evet. Peki e, diğer çekirdeklerden bu ne gibi bir ayrıcalık getirecek?
Onu da söyleyeyim. Şimdi diğer çekirdekler bildiğiniz gibi köy popülasyonudur.
Hı hı.
Yani verim özelliği vardır ama yüksek değildir. Bizim verdiğimiz tohumun e, verim özelliği yüksektir. Hibrit dediğimiz olay budur. Yani öbür tohumu...
Yani daha mı bir irice oluyor verim özelliği ya da daha mı çok veriyor?
Hayır hayır. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir dekarlık alandan, evet çiftçilerimiz anlayacağı şekilde söyleyeyim ben.
Evet.
Bir dekarlık alandan diğer normal köy popülasyonu tohumlara ektiği zaman beyaz çekirdekler vardır.
Hı hı.
Farklı böyle eskiden olduğu gibi Kıbrıs çekirdekleri falan, siyah olanlar falan vardır. Bunlar işte yüz elli kilo, yüz altmış kilo gibi kilogram e, verimi aldığı e, gözlemlenir.
Ne kadar bir alandan? yüz elli yüz altmış, bin metrekareden yüz elli yüz altmış kilogram alıyoruz diyorsunuz.
bin metrekare, yani bir dekar dediğimiz bin metrekarelik alanda, evet. Hı hı. Ama bizim verdiğimiz tohum e, normal şartlarda e, dört yüz dört yüz elli kilo gibi rakamları bulduğumuz oluyor.
Bu tanelerin iriliğinden mi meydana geliyor yoksa ekim sırasında kayıba uğramamasından mı?
Bölge bölge değişiyor tabii. Hayır. Hem sertifikalı tohum özelliği var. Yani yüzde seksen beşi e, çimlenme özelliği gösteriyor. Onun haricinde e, çok rahat döllenebiliyor. F bir dediğimiz şey. E, ve bizim çekirdeğimizin özelliği, e, diğer beyaz çekirdekler biraz daha uzun olduğu için dölleme eksikliğinden dolayı e, boş yapma olasılığı yüksek. Bizim tohumumuzda o e, fazla gözlemlenmiyor. Yani doluluk oranı çok fazla.
Evet.
Ama yıldan kaynaklanan e, fazla yağıştan, aşırı yağıştan kayıplar olabiliyor. Bunlar yani doğal şeyler. Bunların önüne biz geçemeyiz.
Evet.
Ama normal şartlarda e, bizim tohumumuzun verimi e, tabii ki diğerlerine nazaran e, bayağı bir yüksek.
Şimdi çok ciddi bir farktan söz ettiniz.
Evet.
bin metrekareden yüz elli ile yüz altmış kilo alınırken siz dört yüz kilolardan bahsediyorsunuz.
Kilo dört yüz kilolardan, evet.
Bu da üretici e, kesimi olan köylülerimiz için çok önemli, ciddi bir farklılık yaratıyor.
Bu evet. Tabii ki, tabii ki.
Peki ekim sırasında, ekim sırasında Ayrı bir özellik, ayrı bir çaba gerektiriyor mu?
Hı hı.
Diğer ayçiçekleriyle aynı usulde mi ekiliyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yağlık ayçiçeğini nasıl ekiyorsak bizim çekirdeğimizi de aynı şekilde ekiyoruz. Diğerleri gibi değil.
Yetişmesi sırasında
Yetişmesi sırasında yağlığa yapılan bütün işlemler bizim e, çekirdeğimizde de aynı işlemler yapılıyor. Ama yok.
farklı bir işlem gerektirmiyor, değil mi efendim?
Ama şimdi şöyle bir şey var. Beyaz çekirdeği ekenler genelde kafalarını kesip dışarıya çıkarırlar. E, patos yardımıyla kafadaki e, çekirdek alınır, serilir, kurutulur. Bayağı bir işlemden geçmesi gerekiyor ve işçilik gerekiyor. Bizim e, çekirdeğimizde böyle bir olay yok. Biz veriyoruz çiftçimize, havalı makinayla ektiriyoruz. E, bütün işlemler e, makinayla yapılıyor e, ve biçer döverle hasatları e, bitiriyor. Ve e, şöyle bir olay var. Biz sözleşmeli ekim yaptırdığımız için çiftçimiz pazar arama derdinden kurtuluyor. Biz birebir e, fiyatını belirliyoruz. Birlikte analiz...
Getirip direkt size satabiliyor, değil mi efendim?
Tabii ki. Yani biz zaten e, genelde dışarıya tohum olarak satışımız yok. Biz sözleşmeli ekim yaptırıyoruz. Çiftçilerimiz de rahat ediyor. Bizler de rahat ediyoruz. Piyasa koşullarına göre hareket ediyoruz. Biz büyük bir firmayız ve e, markalaşma yolunda gidiyoruz. Bunun sadece Palancı bir olarak değil, e, diğer kabak çekirdeklerinde de olsun, e, farklı çeşitlerde olsun araştırmalarımız devam ediyor.
Evet, peki bir teşvik söz konusu mudur köylüye, üreticiye?
Şu anda onun teşviki için e, gerekli işlemleri başlattık firma olarak. E, diğer ticaret odası olsun, e, SATSO, e, Tarım Bakanlığı olsun, bunlarla ilgili girişimlerde bulunduk. Türkiye Odalar Borsalar Birliği olsun, e, onlara gittik, durumumuzu anlattık. Burada çiftçinin bir mağduriyeti olduğunu söyledik. E, tarımsal desteklemelerden faydalanması gerektiğini e, anlattık. Yani yurt dışına bizim e, dövizimizin çıkmaması gerektiğini, çiftçiyi ne kadar teşvik edersek e, kendi ürünümüzü kendimiz elde edebileceğimizi anlattık. Bu dosyayı e, sunduk. İnşallah önümüzdeki yıllarda bunun e, karşılığını alacağımıza inanıyoruz.
Evet. Peki bugün halen ayçiçeği üreticisi olan köylümüz e, tohumunu nereden alıyor?
Evet.
E, kaça alıyor?
Şimdi e, çerezlik e, tohumu işte Bursa Yenişehir'den, İnegöl tarafından, Kayseri tarafından, e, beyaz çekirdekler bunlar bahsettiğim şeyler. E, oralardan tedarik ediyorlar.
Tedarik ediyorlar.
Bildiğim kadarıyla da hani tam net e, bilmemem, bilmediğim için e, tam net söyleyemiyorum ama on lira on iki lira civarında, evet.
Kilosu. Peki sizden alırlarsa bu özel çekirdeğin <laughs> fiyatı nedir efendim?
Şimdi şöyle söyleyeyim, biz e, belli bir maliyetler oluşuyor. Bizim hibrit tohum üretim sahamız normal bu bahsettiğimiz verimlerde değil. Şimdi hibrit tohum üretiminde e, maksimum verimler yüz kilo gibi bir e, rakama tekabül eder. Çünkü analar ayrı ekiliyor, babalar ayrı ekiliyor.
E, ve işçilik maliyetimiz yüksek. Aynı zamanda da ıslahçı e, payı diye bir pay ödüyoruz. Bunu Trakya Tarımsal Araştırmaya ait olan bir çeşit olduğu için. Ondan dolayı da şu anki fiyatlarımız kilogram fiyatı e, kırk lira. Bu şimdi fazla gelme, e, yani gelmiş olabilir ama şimdi verim olarak yüksek alınıyor. Artı bir de bizim, evet.
Şöyle hesap edelim. on liraya aldıkları bir tohumluğu karşılığında yüz elli kilo alıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Sizde ise bir kilodan dört yüz.
dört yüz ve dört yüz elli kilo. Evet.
Dolayısıyla buradan hangisinin karlı olduğunu çıkarmak çok basit diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Doğru mu efendim?
Evet, bir de şöyle bir şey var. Yağlı tohum, yani ayçiçeğinde yağlık olarak ekilen tohumlar da var. Burada hibrit çeşitler de var. Onlarla mukayese edildiğinde, yani genel anlamda onu örnek gösteriyoruz. Çünkü işçiliğimiz de aynı, yap, yani bakım şartları da aynı. Tohum olarak da onlar e, yağlık özelliği taşıdığı için ayrı. Sadece işlevsellik adına ayrılık var. Onların da e, tohum ücretleri e, yine dediğimiz rakamları buluyor yani.
Evet.
Yani otuz beş lira gibi bir rakam.
Evet. E, Türkiye'de ilk biziz diyorsunuz. Burasını bir tekrarlar mıyız?
Evet, e, palancı bir çeşidi olarak e, tamamen e, bizim firmamıza ait bir çeşit ve Türkiye'de bu şekilde çalışan firma olarak tek biz varız.
Yurt dışında var.
Yok.
Yurt dışında yok mu?
Yurt dışında çerezlik üretimi, hibrit üretimi var.
Hı hı.
Ama bizim gibi hem tohum kendimize ait üretiyoruz ve çiftçiyle sözleşmeli ekim yaptırıyoruz.
Evet.
Bu şekilde çalışan bir e, firma yok. Biz varız.
Dünyada da yok diyoruz eşi bu şekilde.
Bildiğim kadarıyla yok.
Evet. Evet ama Türkiye'de kesin olmadığını, evet yani sizden üretici dilediği kadar tohumluk ayçiçeği alıp ektiğinde bunun tamamını siz alacaksınız.
Evet, bildiğim kadarıyla. Türkiye'de yok. Hı hı. Alıyoruz. A- alım garantisi veriyoruz zaten.
Peki alım garantisi örneğin ne zaman ekiliyor ayçiçekleri efendim?
Fiyatımız da belirli. Şimdi biz e, Nisan ayının işte e, on on beşi gibi ekilişlerimizi başlatıyoruz bölgesel anlamda.
Evet.
E, Ağustos e, sonu, e, Eylül başı gibi aşağı yukarı bir yüz yirmi günlük bir süreç bu. E, hasatlara başlıyoruz. O şekilde yani.
Kaç yıldır sürdürüyorsunuz bu çalışmayı?
Bu çalışmayı e, firma olarak aşağı yukarı yedi yıldır yapılıyor.
İlk başlangıcı nerelerde oluştu efendim?
Şimdi yine Adapazarı'nda başlandı. Aşağı yukarı beş yüz dekarlık bir alanla başlandı. İşte akabinde şu anda Adapazarı'nda beş bin küsür, beş bin sekiz yüz dekar civarın çıktı.
Şu aşamada Adapazarı dışına da çıktı mı bu çalışma?
Tabii Eskişehir bölgesinde de var. E, yine bir beş bin dekar. Kütahya'da var, Ankara'da var. E, yani totalde bu yıl ektirdiğimiz tabii ki taleplerimiz var.
Hızla artıyor değil mi efendim?
Yani dışarıdan talep görmeye başladı. Bu yurt dışından, Bulgaristan'dan olsun, Diğer ülkelerden de, Özbekistan'dan da ziyaretçilerimiz oldu. Firmamızı ziyaret edip ilgi gösterdiler ve bizlerden hani bu tür bir çalışma beklediklerini söylediler. Onun ön görüşmelerini yapıyoruz şu anda.
Ne güzel. Son bir sorum olacak.
Buyurun.
Geçen sene tohumluğun kilosunu kaça satmıştınız?
Yine aynı.
on liraydı.
Evet.
Geri dönüşünü kaça aldınızdı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tohum olarak e, kırk liraya verdik ama biz aldığım ürün olarak e, şimdi bakım şartlarına göre değişiyor.
Ürün olarak
Bizim elek sistemimiz var.
hı hı,
sekiz milimlik eleklerimiz var. Eleklerle eliyoruz. Eğer randımanları ne kadar yüksek olursa yüzde altmış, yüzde yetmiş gibi rakamları yakaladıkları
yüzde yetmişin ve yüzde yüzün fiyat iki buçuk lira kilosu alım fiyatınız.
yüzde yüz olursa iki buçuk lira. Evet, evet, evet.
Yüzde yetmiş olursa?
yüzde yetmiş olursa iki lira yirmi kuruş. Yani şöyle söyleyeyim, biz iki ayrı fiyattan alıyoruz.
Anladım.
Elek üstü ve elek altı.
Hı hı.
Şimdi elek üstünü biz iki buçuk liradan aldık Adapazarı'nda. Elek altını bir lira yirmi beş kuruştan aldık.
Evet.
Yani eleğin altında atıyorum bir ton tohumun e, yedi yüz kilosu, yüzde yetmiş dedik ya.
Hı hı.
yedi yüz kilosunu iki buçuk liradan aldık. üç yüz kilosunu bir lira yirmi beş kuruştan aldık. Bu da o.
Önümüzdeki fiyat ne olacak efendim?
Vallahi şu anda düşündüğümüz rakamlar e, Adapazarı koşullarına göre üç liraya yakın bir rakam düşünülüyor. Ama bu iki seksen olur, iki yetmiş olur, üç olur, bilemeyiz yani.
Evet.
Onu oturup konuşacağız.
Yani çiftçimize, çiftçimize e, kar marjı yüksek bir üretim olarak bunu tavsiye edebiliyorum.
Tabii ki şimdi şöyle söyleyeyim, biz e, Adapazarı olsun, Türkiye genelinde olsun, yağlık şartlarında bizim alım e, rakamlarımız tamamıyla ondan yüksek. Şimdi yağlık eken çiftçilerimiz de fiyatın ne olacağı belli değil. İşte yani dalgalı kur gibi düşünün. Bizde öyle bir şey yok. Biz sezon başlar başlamaz taahhütlerimizi alırken çiftçilerimize fiyatlarımızı belirliyoruz da sözleşmemizi yapıyoruz. O yüzden çiftçi düşünmüyor. Yani önümüzdeki yıl benim çekirdeğim ne kadar yapacak diye bir şey yok. Ne kadar iyi bakarsa o kadar çok para alacak.
O kadar çok kazanacağız.
Aynen.
Evet. Sevgili izleyiciler, ben bildiğim kadarıyla sorularımı yönelttim. Ancak bana göre eksik kalmış var ise son olarak eklemek istediğiniz neler vardır efendim?
Yani son olarak eklemek istediğim e, çiftçilerimizin, yani çiftçilik yapan insanların alternatifli ürün olarak düşünmeleri gerektiğini e, söylüyorum. E, tamamıyla hani e, çok fazla işçilik gerektirmeyen bir ürün bizim yaptığımız işlem. E, rahat ederler. Yani işte diğer çerezlikler gibi e, fazla uğraşmaz.
Yani üretimi kolay diyorsunuz.
Tabii ki yağlıkta nasılsa bizim çerezliğimiz de aynı.
Evet.
Biçer döverle hasat bu çok önemli yani.
Yağışa e, bağlı bir üretim mi efendim bu ayçiçeği?
Çerezlikçi. Ay, şimdi ayçiçeği genelde hani e, yağmurun, aşırı yağmurun e, çok fazla olur.
Zararı vardır.
Yani bütün mahsullerde olur.
Evet, kuraklıkta da zararı vardır doğal olarak.
Bu yıl biliyorsunuz aşırı yağışlardan dolayı verim kayıpları oldu.
Evet.
Genel anlamda oldu.
Evet, evet. Evet.
Ama e, kurağa da çok fazla hassasiyeti yok.
Anladım.
Şimdi e, ayçiçeği belli dönemlerde su ihtiyacı var.
Ya bölgemiz için çok uygun bir ürün değil mi efendim?
Uygundur tabii. Tabii ki, evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Biz e, buradan E, köylü üreticimize e, bilgiler aktarmaya çalıştık. Bir başka programda buluşmak üzere efendim.